Selamünaleyküm. Yarender olarak Suriye Türkmen Dağı bölgesindeki depolarımızda bulunmaktayız. Gönülleri Derneği olarak Suriye Afrin'deki tekstil atölyemizde bulunmaktayız. Gönülleri Derneği olarak iki bin yirmi bir yılı Kurban Organizasyonu kapsamında Afrika Mali'ye geldik. Bangladeş Myanmar sınırından herkese selamlar. Derneği olarak Moritanya'nın başkenti Nakşat'ın yaklaşık yüz elli kilometre uzaklıktaki çöl içindeki Nebaya kasabasındayız. iki bin yirmi iki yılı Kurban Organizasyonu kapsamında Afganistan'da bulunmaktayız. Afrika Mali'deyiz. Siz değerli bağışçılarımızın göndermiş olduğu katkılarla, yapmış olduğu katkılarla Kur'an-ı Kerim aldık. Burada Sebilül İslam Medresesi'ndeyiz. bin iki yüz elli tane çocuğumuz var. Bunlara Kur'an-ı Kerim dağıtacağız. Rabbim hepinizden razı olsun. Çocukların okuduğu her ayet, her harf başına size sadaka-i cariye olarak geri dönsün. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Kara gözlerinde bir telaş, yolculuk nereye böyle? Yetim, mazlum diyarlarda mısın yine? Dualar sana yoldaş. Tatlı gülüşün, sevilen muhabbetin, sana zaman yetmezdi, çoktu işin. Bilmiyorum dönüşü var mı ki bu gidişin? Yakıyor içimizi hasretin. Ailecek yola revan oldunuz. Şehadet vuslatına erdiniz. Siz inşallah güldünüz ama ciğerlerde köz bırakıp gittiniz. Size şehadet, bize sabır düştü. Hak böyle buyurdu bu işi. Hakka teslim olduğuna şahit olunan kişi, bize yalan dünya, size inşallah cennet düştü. Günler geçti, aylar geçti gidişine. Özlemin hep düşer yüreğime, söz geçmiyor ki yaşaran gözlerime. Vuslat, ebedi yurt olan cennette.
Rabbim daim eylesin, muhabbetinizi bol eylesin. Ee, biz de istifade ediyoruz. Eyvallah. Rabbim yar yardımcınız olsun inşallah.